Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Rojava'da sıcak saatler var. Kobani kuşatmaya alındı. Aynı sahada çatışmalar devam ediyor. Ağırlıklı olarak H T Ş çetelerinin, DAEŞ çetelerinin ya da Türk Devleti'nin denetimine girmiş durumda. Ancak çatışmalar da var. Rakka'da bu DAEŞ'lerin tutuk, tutulduğu cezaevinin etrafı kuşatılmıştı. Çatışmalar yaşanıyordu. Oradan da yeni bilgiler var ve Şadde'de, Haseke bölgesinde de bulunan DAEŞ'lere ait hapishane veya cezaevi saldırıya uğradı. H T Ş milislerinin, güçlerinin saldırısına uğradı. Şiddetli çatışmalar yaşandı. Bununla ilgili detaylar var. Burası koalisyonun üstlendiği ana karargahı da iki kilometre mesafede. Yani bütün bunlar Amerika askerlerinin gözü önünde olup bitti ve müdahale etmediler. Onlarca kişinin yaşamını yitirdiği söyleniyor. Sonuç itibariyle Ferhat Şami bir açıklamada bulundu. Cezaevi ya da DAEŞ'lerin tutuk, tutulduğu yer el değiştirdi ve el değiştirilen H T Ş, DAEŞ ya da işte Türk Devleti, S E M O ne derseniz deyin. Çünkü kokteyl bir koalisyonla saldırıyorlar Kürtlere. Bu burada ele geçirdikleri bu cezaevleri veya DAEŞ'lerin tutuklu, tutulduğu yerlerdeki e, tutukluları veya işte hükümler her neyse bunları serbest bırakıyorlar. Ve bunlar silahlanıyor, Kürtlere dönüyorlar. Kürtlere yönelik yeniden saldırıya geçiyorlar. Tablo tam olarak böyle bir kaos ortamı var. E, Haseki'de de e, yine Haseki'ye doğru da e, H T Ş güçleri ilerliyor. Yani merkeze doğru ilerliyor. Gerginliğin fazla olduğu söyleniyor. Sağlık merkezlerinden gelen haberlere göre şunu diyorlar. Çok sayıda ölü ve yaralı sayısı olduğu için altyapı veya kapasitemiz kaldıramıyor. Artık e, sağlık hizmetleri veremez noktaya gelmişiz. Yani Haseki'den gelen haber de bu şekilde. Önce bir haritayı göstereyim daha iyi anlaşılması e, bakımından e, arkadaşlar. Şimdi e, dün varılan anlaşma neticesinde Rakka'dan, Tabka'dan, Derazor'dan e, P S D askeri güçlerini çekeceğini duyurmuştu. Bu arada Mazlum Abdi de e, Şam'a gittiğine dair e, bilgiler var. Dün kendisi duyurmuştu. Gideceğim demişti ama henüz bir netlik de yok. Yani resmi kaynaklardan gelen bir bilgi de yok. E, Dolayısıyla bu konuya ilişkin herkes bir haber de bekliyor. Yani gitti mi, gitmedi mi, gittiyse ne oldu, ne bitti? E, bu konuda e, bir netlik yok e, henüz. En azından şu saate kadar yok. Şimdi e, gördüğünüz gibi biraz daha büyük göstereyim haritayı size.
Sarı yerlerin, sarı yerler K S D'nin denetiminde olan yerler. İşte bu şurada küçük olan, küçük gördüğünüz sarı yer etrafı kuşatılmış, saldırıya uğruyor. Aşağıdan Rakka'dan doğru bir saldırıya uğradı. Yine Tişrin Barajı'nın el değiştirildiği söyleniyor anlaşma kapsamında. Buradan da başlatılan bir saldırı var Kobani'ye doğru. Bir üç üç cepheden bir saldırı olduğu söyleniyor. Yerel kaynaklar, farklı kaynaklar Kobani'ye yakın bir mesafeye kadar geldiklerini söylüyorlar. Diğer taraftan da işte bu aynı sayı, şimdi yeşil olmuş, haritada değişmiş, aynı sayı ele geçirdikleri yönünde bilgiler var ama halen burada K S D güçleri olduğu için çatışmalar çıkıyor, çatışmalar yaşanıyor. Artık M dört karayolu Kobani ile Kamışlo'yu birbirine bağlayan M dört karayolu da çetelerin denetimine girmiş oldu. Böylece Kobani ile Kamışlo hattı da kesilmiş oldu ve Kobani kendi başına bir ada olarak burada kaldı ve bir kuşatmada burada Kürtler sadece burada değil, diğer tabii işte Kamışlo, Derik, Kürtlerin yaşadığı diğer bölgelerde de yüz binlerce Kürt katliamla yüz yüze, katliamla karşı karşıya, geçmişte olduğu gibi. Şimdi bir defa son on güne veya işte altı Ocak'tan bugüne kadar baktığımızda tabloya, Halep'te Kürt mahallelerine yönelik katliam başladı. Bugüne kadar devam etti. E, tablo bize şunu gösterdi. Sürekli anlaşmalar yapılıyor. Kürt tarafı anlaşmalara uyuyor. K S D anlaşmalara uyuyor. Fakat karşı taraf anlaşmalara uymuyor. Sanki yeni bir saldırı yapmak için anlaşma yapıyorlar. Böyle bir durum var. Bu anlaşmaların çoğunda da veya tamamında uluslararası güçler oturuyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkeler, Fransa, Fransa'nın çabaladığını görüyoruz. Fakat sonuç itibariyle birinci derecede söz sahibi değil. Bugün de bir açıklama yapmışlar. Açıklamayla yetiniyorlar. Hepsi bu kadar mı? Yani daha fazlasını yapamazlar mı? Tabii ki yapabilirler. Fakat belli ki yapmıyorlar. Ağırdan alıyorlar. Durum şu, yani Amerika Birleşik Devletleri veya diğer uluslararası güçler yüksek bir tepenin başına çıkmış, olup bitenleri izliyorlar. Hepsi bu kadar. Müdahale etmiyorlar. Müdahale etme imkanları, kapasiteleri varken etmiyorlar. Yani uçaklarla bir uyarı yapmaları da geliyor, ge-, gerekmiyor. Bir telefon yetiyor yani. Bütün bu bunlara dur demek için, bunları durdurmak için bir telefon yetiyor. Demek ki bambaşka bizim bilmediğimiz anlaşmalar yapılmış. Yani sadece Suriye değil, Orta Doğu'nun tamamını ilgilendiren e, bir anlaşma yapılmış. Öyle görünüyor ki bütün bu dizayn e, İran'ın e, operasyonunun e, ilk adımıdır. Yani İran'a giden operasyonun ilk adımı gibi duruyor. Çünkü Irak'tan peş peşe açıklamalar geldi. Irak'ta askeri güçlerini Suriye sınırına yığdı ve dediler ki aslında bu hazırlık aynı zamanda Şiilere yönelik ya da Haşdi Şabi'ye yönelik, Irak'a yönelik de bir saldırıdır. Ve içeride yani işte Hol kampında Iraklar vardı. Irak dedi ki tamamını alacağız. Böyle bir açıklama geldi. Daha önce de almıştı epeyce bir kişiyi. Son olarak yine Hol kampında da yine saldırıya uğradı. Binlerce insanın kaçtığı yönünde bilgiler geliyor. Bu da şunu gösteriyor. İşte Türkiye'nin ısrarıyla, Türkiye'nin baskısıyla IŞİD dosyası P S D'den alındı, H T Ş'ye verildi. Yani IŞİD dosyası IŞİD'e verildi. Bugün ortaya çıkan görüntüler hem cezaevlerinin kuşatılması ve bu cezaevleri el değiştirirken bu çeteleri serbest bırakılması, bunların tamamı IŞİD'li. Ayrıca Hol kampında IŞİD ve aileleri, aileleri kalıyordu. Buradan binlerce insanın kaçması, o görüntülerin ortaya çıkması şunu gösteriyor. İşte alın size IŞİD'le mücadele. Yani bahane bu. Bu işin bahanesi IŞİD'le mücadele dedikleri IŞİD'leri serbest bırakmaktır. Başka bir şey değil. Böyle bir tablo var şu anda arkadaşlar. Tabii bir taraftan da P S D cephesine baktığımızda halen yani Mazlum Abdi ile ilgili bir gelişme yok. E, tabii ki bu önümüzdeki saatlerde bekleniyor, yani gitti mi gitmedi mi, gittiyse ne oldu diye. Fakat artık zaten Şam'dan gelen açıklamaların da bir hükmü yok. Dün de söylemiştik, yani bir mutabakata varıldığı söylendi, bir ateşkes ilan edildiği söylendi. Hatta on dört maddelik mutabakatın birinci maddesi ateşkestir. E, fakat demiştik dün, yani bu karar alındı ama e, çok kırılgandır. E, sebebi Türkiye, Türkiye bağlı gruplar, yani Türkiye bunu sabote edebilir. E, kaldı ki Şam'la Türkiye arasında tam uyum var ama kabul edelim ki e, ya Şara dedi ki tamam e, bunu ateşkese uyalım, işte barışçıl bir şekilde el değiştirsin, süreci müzakereyle yürütelim. E, Türkiye yeniden sabote ediyor. Çünkü, çünkü e, Türkiye e, arkasına sahada da aldığı bu rüzgarla, bu hızla e, Kürtleri tümden yok etmek istiyor. Mümkünse e, Güney Kürdistan'a sürmek istiyor. Şimdi dahası gelecek tabii. Yani bu daha işin e, başlangıcı. Kobani tabii çok e, zayıf nokta. E, kuşatmada e, ve bir taraf diğer tarafta da Türkiye. Bir önceki Kobani kuşatması gibi bir e, sorun yaşanıyor. Kobani'den e, açıklama geldi. Yöneticilerden, askeri ve siyasi kanattan açıklama geldi. Dediler ki her türlü senaryoya hazırız açıklamasında bulundular.
E, ne olacak? E, nereye kadar gidecekler? İşte Türkiye burada e, takıntı haline getirmişti ya bu e, Süleyman Şah Türbesi. İşte buraları almak e, istiyor, kontrolüne almak istiyor. Yeniden buraya bayrak dikeceğiz e, diyorlardı. Kaldı ki K S D sürekli söyledi. Yani uluslararası anlaşmalara bağlıyız. E, Türkiye istiyorsa e, Süleyman Şah Türbesi eski yerine gelebilir. Bu yeni yeri de K S D'nin yardımıyla taşındı, buralara götürüldü. E, epeyce bir e, sıkıntılı bir durum var. Özellikle Kobani ile ilgili. Bu Bu gece yani hem Rojava hem Kobani için zor bir gece olacak. Bunu söyleyelim. Protestolar var. Birçok yerde protestolar var. İşte bu olup bitenleri protesto etmek için en büyük protestolardan biri de Amed'de yapılmıştı. Az önce gelen bilgiye göre e, halka e, polis saldırmış e, Amed'de. E, durum böyle olunca e, bütün protestolar Amed'in tamamına yayılmış. Yani ara sokaklarda, farklı caddelerden insanlar yürüyüşe geçmiş durumda. Geniş bir alana yayılmış. Şimdi diğer Kürt illerinde de durum farklı değil. Almanya veya Kürtlerin yaşadığı birçok yerde protestolar devam ediyor ve çok kitlesel geçiyor. İnsanlar çok öfkeli, haklarıdır da. Bu ancak geçmişte de olduğu gibi Rojava'nın savunması bu şekilde yapılabilir. Yani sadece Rojava'da direnen insanlar, halkı katliamdan koruyan insanlara bırakılmamalı. Onlar orada yapması gerekenleri yapıyorlar. İnsanlar şimdi şeyi merak ediyor. Tabii niye böyle, niye bir şey yapamıyor S D G veya K S D, öyle değil. Yapıyorlar tabii ama sonuç itibariyle geniş bir coğrafya, ağırlıklı olarak çatışmaların yaşandığı yer işte Arap coğrafyası. Burada H T Ş, Türkiye, Türkiye bağlı gruplar, işte IŞİD hücreleri ne derseniz deyin. Hepsi aynı fabrikadan, aynı tornadan çıkmış ve e, Suudi, Suudilere bağlı yakın aşiretler, yine geçmişte S D G, K S D içerisinde yer alan Arap aşiretleri, askeri meclisler, bunların tamamı da saf değiştirdi. H T Ş saflarına geçtiler. E, bunun getirdiği zorluklar işte çölün ortasında veya işte bir kentte, kasabada birçok yerde e, K S D savaşçıları bunlarla e, savaşıyor veya çatışıyorlar. Her taraftan geliyorlar. Yani büyük bir kuşatma var. Sayı üstünlüğü var, silah üstünlüğü var. Arkalarında devlet desteği var, hava e, üstünlüğü var. Yani e, işte Türkiye'nin SİHA'ları, savaş uçakları, e, uluslararası koalisyon müdahale etmiyor. Bunun rahatlığıyla ilerliyorlar. E, dönüp Kürtlere baktığımızda e, Kürtler bütün bu avantajlardan yoksunlar. E, fakat esas tabii halen Çatışmalar savunma hatlarına gelmedi. Yani Kürdistan e, Rojava bölgesine, yani Kürtlerin e, yaşadığı veya ağırlıklı Kürtlerin olduğu bölgelere gelmedi. Esas tabii savaş, esas çatışmalar burada yaşanacak. Yani bu şekilde devam ederse e, büyük olasılıkla hedeflerinde işte şey var, Haseke var. Yani Haseke diye düşürmek veya Haseke'ye girmek. E, bu bir, Aynısa'ya girdiler. İşte M dört karayolunu aldılar. Bağlantıları kestiler. Diğeri Kobani. E, Kobani de tabii büyük bir risk altında. Dünkü anlaşmaya göre Kobani'ye özel bir statü veriliyordu ve Kobani, e, Kobanililerden oluşan bir askeri güç, bir e, polis gücü ya da asayiş gücü koruyacaktı. Ağır silahlar buradan çıkartılacaktı. Fakat şimdi e, görülüyor ki buna da müsaade etmiyorlar. Oldu bittiye getiriyorlar. Geçmişten beri Türkiye'nin de bir intikamı var. Yani Kobani'den intikam almak istiyorlar. Çünkü DAEŞ'in yenildiği ama aynı zamanda DAEŞ'in arkasında olan, DAEŞ'i Kürtlerin üzerine sürenlerin de yenildiği bir e, yerdi, bir e, Kobani. Şimdi o intikamı da almak e, istiyorlar. E, böyle bir durum, böyle bir tablo var. Tam e, yani konuştuğumuz bu saatlerde sürekli de e, gelişmeler oluyor. Bunu e, söyleyelim. Şimdi bu DAEŞ'lerin Şaddedi cezaevinin kontrolünü işte IŞİD e, aldı. IŞİD'lere geçti. E, Ferhat Şami diyor ki burada onlarca buraları savunmak için diyor onlarca arkadaşımız da e, şehit düştü, yaşamını yitirdi. E, fakat e, cezaevi el değiştirdi. E, durum bu. Buradaki iki, en az yani buralarda tutuklu bulunan iki bin e, tutukludan söz ediliyor. iki bin DAEŞ'liden söz ediliyor. E, bunlar ne olacak? Rakka'dakilerin bir kısmının serbest kaldığı, bir kısmının kaçtığı veya göz yumulduğu, hatta kapıları açıyorlar, kucaklaşıyorlar, serbest bırak, bırakıyorlar, keyif yapıyorlar. Yani böyle bir e, tablo var, böyle bir e, durum var. Buradaki e, durum, e, bu, bu, bu serbest bırakılan çetelerde e, işte hemen eline silah veriliyor veya tabii ki yönünü Kürtlere çeviriyorlar. Geçmişte olduğu gibi. E, uluslararası güçler bunu bilmiyor mu? Biliyorlar, bal gibi biliyorlar ama müdahale etmiyorlar. Öyle anlaşılıyor ki onların işine de gelen durum e, bu. Diğer başlıklara bir bakalım. E, neler varmış? Son dakika gelişmeleri çünkü sürekli oluyor. E, Foza Yusuf'tan bir açıklama var. E, diyor ki e, Şam hükümeti tarafından ilan edilen ateşkese uyulmadı. Şaddede ve Ayn İsa'da çatışmalar devam ediyor. Bu nedenle halkımız teyakkuzda olmalı, olmalı ve her türlü olasılığa hazırlıklı olmalıdır. Kürt, Kürt güçlerini genel seferberlik ilan etmeye çağırıyoruz. Çünkü Rojava'daki Kürtler soykırım tehdidiyle karşı karşıya. Foza Yusuf'un bu tweet'i atması, bu açıklamayı yapması önemli. Yani artık çember de daralıyor ve savaş Kürt bölgesine, Rojava'ya geliyor. Kürtler soykırım tehdidiyle karşı karşıya. Bu mesele yani sadece işte Rojavalılara bırakılacak kadar e, e, sıradan bir mesele değil. Bir soykırımla bu insanlar yüz yüze. Dolayısıyla e, tamam, Kürdistan'ın diğer parçalarında, Avrupa'da benzeri yerlerde Kürtler eylemler yapıyorlar. Demek ki bunların da e, daha fazla olması gerekiyor. Dünya kamuoyunu etkilemek için, e, karar alıcıların kararlarını etkilemek için, e, bu saldırıları durdurmak için başka bir yol e, görünmüyor. Başka bir yol, e, bir çıkar yolu yok. E, yine e, Kürtlerin dostlarının çok daha fazla harekete geçmesi gerekiyor. Bu mesele sadece Rojava'nın dediğim gibi meselesi değil, dört parça Kürdistan'ın meselesidir. Yani ulusal birliğin daha fazla konuşulduğu, Kürtlerin daha fazla yan yana geldiği, daha kenetlendiği, kendi dostlarıyla birlikte, demokrasi güçleriyle birlikte yan yana geldiği bir dönemde e, bu, bu eylemlerin daha artması e, kesinlikle hayati önemdedir. Yine diğer e, başlıklara bir bakalım neler var son olarak gelen görüntüler var, tabii farklı şeyler var ama e, çatışmaların devam ettiğine dair de görüntüler yayınlanıyor, bilgiler geliyor arkadaşlar. O kadar bilgi var ki gerçekten e, bir bilgi bombardımanı, haberin hızına da yetişmek mümkün olmuyor. Şu andaki durum gerçekten de e, vahim diyebileceğimiz bir durum. Yine Rojava'daki arkadaşlarımıza e, işte eskiden olduğu gibi kolay ulaşmak da mümkün olmuyor. E, ve Amerikan petrol şirketleri geri çekilmiş e, bu Derazor'dan ama yeni bir anlaşma e, yapacaklar e, Şam hükümetiyle. Yani insanların öldüğü, savaşın e, devam ettiği bir e, sırada e, petrol şirketleri e, buradan çekildiklerini açıklıyorlar. Yeni bir açıklama, yeni bir e, anlaşma yapacaklar. Evet, e, yine Şam hükümeti bu defa da, yani bu, bu da bir oyun aslında, biliyor musunuz? Yani az önce söyledim ya, sürekli böyle ateşkes ilan ettik, anlaştık denilerek Kürtleri sakinleştiren bir e, akıl var, bir strateji var. Kesinlikle bütün bunların arkasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti var, Recep Tayyip Erdoğan hükümeti var. Başka bu akıl, bu strateji, yani çok iyi bir akıl olduğundan söylemiyorum.
Fakat bütün bunlar işte Türkiye'de geçmişte Kürtlere ne yapıldıysa, bugün Kürtlere ne yapıldıysa aynısı da burada yapılıyor. Eğer bu devletler, bu güçler olmamış olsaydı bu çapulcuların yapabileceği bir iş değildi. Yazılan işte açıklama, atılan tweet, çekilen video, işte televizyonlardaki yayınlar, televizyonlarda atılan alt başlıklar, gazete manşetleri tamamıyla bir merkezden koordine ediliyor, bir merkezden kurgulanıyor ve sahaya sürüyor. Bu savaş sadece sahada tankla topla yürütülen bir savaş değil, aynı zamanda medya üzerinden Kürtlere karşı sürdürülen bir e, savaştır. Öyle anlaşılıyor ki e, daha net anlaşılıyor. Yani her geçen gün, her geçen saat daha net anlıyoruz ki bu Paris'te planlanan bir e, bir plandı. Yani Paris toplantısında kararlaştırılan bir plandı. İsrail sessiz hale getirildi. İsrail'e istediklerini verdiler. İnsanlar şey diyor, diyor ki ya İsrail ne verdiler, niye böyle oldu? Birincisi tabii Suriye'nin güneyini verdiler. İkincisi Türkiye artık Gazze'den söz etmiyor. Dikkat ettiniz mi? Yani Gazze'den söz, söz etmiyor. Niye? İsrail'den kaynak. Gazze'yi de İsrail'e verdiler. Lübnan'la ilgili iddiasından vazgeçti. Lübnan'ı da İsrail'e bıraktılar. Doğu Akdeniz meselesine söz ediyor mu bu aralar? Yok. Söz etmiyor Türkiye. Neyin karşılığında bütün bunları sattı veya bütün bunlardan vazgeçti? Kürtler karşılığında. Yani yeter ki müsaade edin, müdahale etmeyin, ben Kürtleri ezeyim. Bunun karşılığında işte İsrail'e bu tavizleri verdi. İsrail'de sessiz hale getirdiler. Bu sessizlik ne kadar sürer bilmiyorsunuz. Yani yarın ne vereceksiniz? Ne kaldı elinizde? Yani işte Kürtleri verdiniz. Yarın bunun, bunun karşılığında Kürtlere karşılık bunları verdiniz. Başka ne yapacaksınız? İşte bir tüccar var. Trump'ın bir tüccarı. Sahaya sürmüşler. Erdoğan'ın memuru gibi, yani Ankara'nın memuru gibi davranıyor Kürtlere karşı. Çirkin bir anlaşma yaptılar. Sadece çirkin değil, aynı zamanda tabii bu anlaşmanın içeriklerinin tamamına hakim değiliz ama farklı pazarlıklar da yaptığını, yapıldığını gösteriyor. Ama yani bu artık sadece Suriye ile ilgili bir durum değil. Niye H T Ş'nin önünü bu kadar açtılar? İran'la ilgili, İran'a karşı pozisyon aldırıyorlar. İkincisi Irak'ta savaştıracaklar. Büyük olasılıkla Musul'a kadar da bunlara yol verdiler. Yani Ürdün'den başlayıp işte Irak'a veya Musul'a kadar bir Sunni, Sunnistan, Sunilerden oluşan bir devlet oluşturmak istiyorlar. Neye karşı? İşte Şii hilaline karşı veya Şiilere karşı. Bu çok tehlikeli, çok kanlı bir yol olacak. Niye? E, bu beraberinde Şii-Sunni çatışmasını getirecek. Korkunç bir şey. Yani bu buradan kazanan e, İşte bu, bu, bunu kurgulayanlar olacak. Onun dışındakiler kaybedecektir. Halk kaybedecek, yoksul insanlar kaybedecek. İşte görüntüler geliyor, bu insanlar kaybedecek. Yani planın büyüklüğünü anlamak, anlamak için bunu söylüyorum. Yani sadece mesela Rojava değildi. üç beş şehir el değiştirsin, H T Ş'nin eline geçsin. Niye bu kadar bunlara alan açıyorlar bu çapulculara? Sebebi bu. Yani başka türlü bunu anlamak mümkün değil. O açıdan önümüzdeki günlerde daha tabii net amaç ve hedefleri ortaya çıkacaktır. Şimdiki durum bu şekilde arkadaşlar. Sürekli yeni haberler de geliyor. Bir araya gidelim. Sık sık artık birlikte olacağız. Yani işte son dakika gelişmeleri oluyor, farklı gelişmeler oluyor. Bu konuda mümkün olduğu kadar da sizi bilgilendirmeye çalışacağız. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.